Çikolatalı.
Hamuru için leğenime 10 su bardağı un ekledim. Bardak ölçüm böyle. Bir de ben şunu söyleyeyim. Şöyle ben yoğurdun suyunu kullanırım. Hamur yaparken, özellikle bu böreği yaparken. Sizler de böyle kullanabilirsiniz. Başka bir şey koymuyoruz zaten. Tuz ve suyla yoğuruyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuz ekleyelim. Bunu güzelce yoğuralım. Hamurumu biraz yoğurduktan sonra tezgaha aldım. Bu şekilde toparladım. Bunun için 10 su bardağı un, 1 su bardağı yoğurt suyu, 2 su bardağı su, bardaklarım 200 ml ölçülü, bir tatlı kaşığı tuz kullandım. Maya, kabartma tozu kullanmanıza gerek yok. Bu şekilde içini hazırlayana kadar dinlensin. Soğanlarımızı ince ince kıyalım. Yazın yemeklere çok yakışır. İmkanınız olursa sizler de tercih edebilirsiniz. Şöyle bir miktar patates haşladım. Bunu da böyle mümkün olduğu kadar incecik doğrayalım. Tavamızı ocağımıza alalım. Altını açıyoruz. Şöyle bir çay bardağının az sıvı yağ ekliyorum. Bunun fazla yağlı olmasına gerek yok. Şöyle en baştan tuzunu da ekliyorum. Bunu güzelce kavuracağım. Şöyle soğanlarımıza bir dolu yemek kaşığı biber ekliyorum. Çok kavurmaya gerek yok. Taze olduğu için sadece renginin dönmesi yeterli. Şöyle yarısını başka bir tavaya ekliyorum. Birazını patatesli, birazını çökelekli yapacağım. Haşlayıp doğramış olduğum patatesleri tavama ekliyorum. Bir miktar daha tuz ekleyelim. Patatesli içimiz hazır. Şimdi biraz çökelekli yapalım. Bu ben marketten yarı lor yarı çökeleği karışık alıyorum. Bu şekilde bunu da kavuralım. Buna tuz eklemeyeceğim. Bu çökelek zaten biraz tuzlu olduğu için bunun için gerek yok. Bunu sadece böyle karıştırmamız yeterli. Çökelekli içimiz de hazır. Bunları balkonda soğumaya bırakacağım.
Şöyle bir miktarda köy peyniri ısladım. Bunları sıcak suda ıslamamız gerekiyor. Yoksa çok tuzlu oluyor, yani güzel olmuyor. Bunları 15-20 dakika sıcak suda bırakalım. Hamurumu 2 saat kadar dinlendirdim. Daha sonra şöyle bezeler yaptım. Bu sizin evde kendi isteğinize bağlı. Büyük veya küçük yapmak. Şöyle iç malzemelerim de hazır. Yapmaya başlıyorum. Açmış olduğumuz bazılarımızın içine böyle yerleştirelim. İç malzemesi sizin tercihinize kalmış bir şey. Her şey kullanabilirsiniz. Bahar ayındayız. Ispanaklı, peynirli, patatesli, bu size kalmış. Böyle devam edelim. Bu kenarından çıkan parçaları da birleştirip bunları da börek yapacağız. Böreklerimi açtım, bitti. Şöyle kalan kenarlarını da birleştirip bunları da biz tekrardan böyle açar, içine içler koyarız. Böreklerimizi yaptık, bitirdik. Şimdi kızartmak için tavamıza 2 su bardağı kadar sıvı yağ ekliyoruz. Bu çok lezzetli olur. Yağımız ısınmaya başlayınca böreklerimizi içine bırakalım. Şöyle çayımızı da bir taraftan yapıyoruz ki böreğin yanına hazır olsun. Bunlar çok çabuk kızarıyor. Dikkat etmek lazım. Bakın şöyle pembe pembe çok güzel oldular. Hemen başından ayrılamayız. Böyle tepsinin altına peçete koyalım ki fazla yağını alsın. Böreğimizin son hali bu şekilde. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun.